Kanunsuz toplama yapan belediyeler hakkında suç duyurusunda bulunmaya başladık. Bugün itibariyle İstanbul Bağcılar, Ankara Kızılcahamam, Konya Selçuklu, Nevşehir Derinkuyu, Van Erciş, Şanlıurfa Akçakale, Kilis Elbeyli, Düzce Gümüşova, Samsun Yakakent belediyeleri hakkında suç duyurusunda bulunduk. Köpeklerin hedef olarak toplumun önüne koyulduğu bugünlerde hem toplum hem de kamu kurumları önemli bir sınavdan geçiyor. Toplum gözlerinin önünde gerçekleşen bu katliama sessiz kalıp kalmama, tepki gösterip göstermeme noktasında bir sınavdan geçiyor. Kamu kurumları ise kanunsuz emirleri mi yoksa kanunları mı uygulayacakları noktasında bir sınavdan geçiyor. Bu anlamda başarısız olan ve kanunsuz emirleri uygulamayı tercih eden belediyeler hakkında suç duyurusunda bulunuyoruz, bulunmaya devam edeceğiz. Bu aşamadan sonra sınava tabi olacak olanlar belediye görevlilerinin yargılanabilmesi için soruşturma izni vermesi gereken kurumlar, soruşturmayı yürütecek olan savcılar, kovuşturma aşamasını yürütecek olan hakimler. Herkes tarafını seçecek, köpeklerin yanında mı yoksa katliamcı belediyelerin yanında mı olduğunu gösterecek. Biz her zamankinden daha güçlü, daha cesur, daha kararlı bir şekilde köpeklerimizin yanındayız. Yeni yılın 2021'in bu son dönemlerinde suç işleyen belediye görevlilerinin cezaevinde, köpeklerimizin ise özgürce sokaklarda olduğu bir yıl olmasını diliyoruz.